Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alican TAN. Şu hareket ne lan? Allah belamı versin bak, her girişte yapmak istemiyorum. İstemsiz yapıyorum arkadaşlar. Benlik bir şey yok yani. Arkadan üç, iki, bir kayıt deniyor, ben şu. Bu neyse böyle YouTube'un tozunu pisliğini mi siliyoruz anlamadım da. YouTuber'lara şey dermiş gibi değil mi? <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu ne sizce? Bugün kötü abi rolü oynayacağım. Kardeşimden zevk almaya bakacağım aga. Bu videoda hayatımda gülmediğim kadar güleceğim. Eğlenmediğim kadar eğleneceğim. Kardeşimden zevk almaya bakacağım. Başlıktan da anladığınız gibi kardeşimi duvara bantlayacağım. Gel lan buraya. Şu çocuğun yakışıklılığına bak ya. Çık bakayım şu yukarı. Ben de aynı hizaya gel. Şu çocuğun yakışıklılığına bak ya. Umut, seni bugün duvara bantlayacağım. Ne söylemek istersin?
Hmm, çok heyecanlıyım.
Umut'la bizim bir hareketimiz var. Onu bir insanla tanıştırdığım zaman bu hareketi ona gösteriyorum. Size de tanıştırdığım için size de söylemek istiyorum. Umut, hareketimizi göster.
Öp öp. Aa pardon.
Bak bu hareketin bir anısı var. Hayatım boyunca şu zamana kadar unutmadım. Daha da unutmam herhalde. Kısaca size bahsedeyim. Bundan iki üç yıl önce Marmaris'teyiz. Ailece bir tatile gitmiştik. Abimle babamın bir işi vardı. Bir yere kadar gitmişti. Biz de annemle çarşıda geziyoruz. Annem bankta oturmuştu. Biz de Umut'la böyle altmış metre falan annemden uzaklaşmıştık. Gittik, bir tane kız var ağacın kenarında. Böyle telefonla uğraşıyor. Umut'a dedim ki böyle böyle yap git kıza dedim. Sen git. Bak hareket şu Umut'un. Koştu koştu, o zaman daha yeni koşmaya başlıyor. Böyle pıtırcık ayakları. Gitti kızın bacağına sarıldı. Kız şort giymiş ya. Aa böyle sarıldı kızın bacağına. Ben gittim böyle yaptım, bacağına sarıldı. Ben gördüm böyle bir. Şöyle bir etrafımda şoka geçirdim. Küçücük oğlan. Ben şöyle yaptım, gidip bacağına sarılıyor. Kız eğilmeye başladı. Sen ne tatlısın filan diye böyle yanaklarını sıkıyor. Ama ben seslerini duymuyorum. İnsan yanağına sıkınca der yani ne kadar tatlısın sen filan diye. Bunu yanağına sarmaya başlıyor. Ama Umut da hala bacağını bırakmıyor kızın. Bir elini bırakmış, bir eliyle de böyle yapıyor. Kız iyice eğildi. Böyle yanağını filan sıkmaya başladı. Umut da o arada beş on saniye geçti, bıraktı. Kız iyice eğilince Umut da böyle böyle yaptı. Umut tam kafasını çevirdi, bir öptü. Şöyle olduk. Bak ben böyle bilirdim. Bacağına sarılınca şöyle oldum. Öptüğünü gördüm, böyle oldum. Bir baktım millet bana bakıyor bu pozisyonda. Ne yapıyorum la ben deyince elimde gözlük vardı. Gözlüğü taktım. Şöyle adam böyle oldu. Sıfır kollu atletim var, şortum var. Şöyle ağır çekimde şöyle giderek. Umut'cum dedim, sen elimi niye bırakıyorsun? Bir daha sakın ben size habersiz bir yere gitme filan, böyle kızla özür dilerim filan filan konuştum. Kızın dediği tek kelime. What dedi. Benim de o zaman İngilizce bildiğim kelimeler sayılıydı. beş altı tane kelime biliyordum. Goodbye dedim. Aa böyle bakarak Umut'un elinden tuttum. O gidiş, o gidiş. Umut gelsene. Velhasıl kelam bu konudan çıkaracağımız ders, bu çocuk küçükken böyleyse büyüyünce siz düşünün. Videoya başlamadan Umut, anneyle babaya selam gönderelim.
Anneciğim.
Ondan sonra ben senin...
Anneciğim. Anneciğim seni çok seviyorum. Babacığım seni de çok seviyorum.
Az önce size bir konu anlatmıştım ya. İçinde de bir çocuk vardı. O çocuk işte bu. Şu düşünceliliğe bakın ya.
Gerçeğim.
<laughs> Hadi o zaman video başlasın.
Ayaktan başlayalım Umut Efendi. Umut sen neden bu kadar yakışıklısın aşkım?
Her zamanki halim.
Her zamanki halin mi?
Hı hı.
Başta aşağıdan başlayalım, çocuğun eli açarak eli yorulmasın diye. Düşünceli abiliğe baş. Bu bant bunu tutmayacak, bu da kafasının üstüne <laughs> yapışacak gibi.
Ya bacaklarım gitti. Bacaklarım yoruldu. Bulamıyorum da.
Aç bakayım ellerini.
Bak ellerim de yorulmaya başladı. Ya saçımı yapın ya.
Saçını mı yapayım?
Ha. Saçımı böyle ah, ah, yapma. Yap ya. Saçımı düzelt.
Burnum, burnum mu kaşındı?
Yok bu saçımı düzelt. Saçımı düzelt.
Yakışıklı mı çıkacak?
Ah. Heh.
İki bant da bitti.
Nefes alamıyorum yalnız.
De. Kımıldama beklerle diyor.
Ne hissediyorsun?
Kalbim şu anda durdu ya. Kamerayı uzaklaştır.
Sakın kımıldama, geliyor.
Açılıyor. Açılıyorum.
Uzun uğraşlar sonucunda yine bir videomuzu bitirdik. Bakalım tutacak mı? <laughs> Umut hazır mısın?
Dolu atamayacak. Neden?
Yavaşça çekeceğim. Çek çek çek.
Yes.
Durdun Umut. <laughs> Süpermen gibisin artık. Şöyle bir kapak fotoğrafı alayım da onu koru. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umut neler söylemek istiyorsun?
Ya!
<laughs> Ben buradan sizin yerinizi alkışlayayım. Siz de aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umut el salla. <laughs>
Sallayamıyorum ki.
Dur çıkaralım. Dur çıkaralım yavaş.
Ben
<laughs>
Ya!
Dur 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 yavaş yavaş.